Sırada tabii ki o dönemlerde su yüksek olduğu için ve bu dar geçit Cendere nehri üzerine dar geçit iki cabinaz üzerine tabii ki Roma Kralı Septimius Severus köprü yapmaya karar verir. 16. Roma Lejyon tarafından köprü mimarisi olarak inşa edilir. Köprü kilitli taştan yapılmıştır. 92 büyük kilitli taştan yapılmıştır. Köprü iki kemerden inşa edilmiştir. Ana kemer, tahliye kemer. Su yükseldiği sırada köprü yıkılmasın, zedelenmesin diye tahliye kemerden su tahliye edilir. Suyun akıntı kısmı kanyonda sayısızca mağaralar bulunmaktadır. Romalılar milattan sonra 72, 193, 200 yıl sıralarında burada hüküm sürdüğü ve yaşadıkları için tabii ki köprüyü de genelde Roma askerlerini ve Roma kralı ailesini sembolize etmektedir. Köprü tabii ki sudan yüksekliği 20 metre, sütundan sütuna 120, genişliği 7 metre. Tabii ki iki kemer, biraz önce dediğim gibi kemerleri de şuradan yan görebiliriz. Köprü yapıldığı sırada ilk şu an bize göre sağdaki sütun Roma Kralı Septimius Severus'u sembolize etmektedir. Soldaki karısı Julia Domna'yı sembolize etmektedir. İlk yapıldığı sırada karşıda ilk girişte de iki sütun yaptırılmıştır. Ama şu an bir sütun bulunmaktadır. Eğer sorarsanız niçin? Roma Kralı Septimius Severus öldükten sonra tabii ki karşı tarafta da iki oğlu için sütun yaptırılmıştır. Şu anki karşı taraftaki bulunan sütun büyük oğlu Marco Caracalla'ya aittir. Çünkü baba öldükten sonra sütunu olmayan küçük kardeş Geta ve büyük abi Marco Caracalla babadan sonra kraliyet tacı için küçük kardeş Geta'yı öldürür. Ve tabii ki öldürdükten sonra Roma devletinin başına geçer babadan sonra ve kardeşini öldürdükten sonra kardeşinin dikili olan sütunu söktürür, atar. Kardeşinin adına olan yazıtları da söktürür ve Roma devletinin başına geçer. Tabii ki Roma devletinin başına geçtiği sıralarda 190-200 yıllar sırası o dönemlerde Marco Caracalla Kral Antikos'a bir mesaj gönderir. Savaşa hazırlanın diye. Ve Kral Antikos öldürücü ve savaş kan dökücü değil. Ve Marco Caracalla'ya mesaj gönderir. Gelin Komagene ile birleşin. Komagene'de sana bir hükümdarlık vereyim. Gel yönetime siz de katılın. Ve Marco Caracalla, tabi Romalılar Komagene ile birleşir. Milattan sonra 200 yıllar yaklaşık o dönemlerde Roma'da Komagene ile birleştikten sonra burada bir küresel ısınma olur. Dereler, nehirler kurur ve Komagene ve Roma Kuzey Suriye Halep bölgesine gider. Orada da bir dönem yaşadıktan sonra dünyaya dağılırlar. Halep'teki bulunan tabii ki eserler genelde Roma ve Komagene'nin devamıdır.